Efendim Geniş Açı'dan hepinize merhabalar. Geniş Açı'da bugün Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan'ı konuşacağız. Üç fidanın idam edildiğini eskiler, şimdiki gençler de gayet iyi biliyorlar. Niçin idam edildiler? Onları o sürece götüren neydi? Hem bunu konuşacağız hem de onların fikirlerini. Haziran Hareketi Denizli Meclisi Sözcüsü, Ö D P İl Başkanı Sayın Orhun Çoban bugün stüdyoda konuğumuz. Sayın Çoban hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle güne dair bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şimdi altı Mayıs <coughs> Deniz Gezmiş Hüseyin Yusuf'un idam edilişinin kırk üçüncü yıl dönümü. Bizim aramızdan ayrılışının kırk üç yıl önce aramızdan ayrıldı. Deniz Gezmiş ve arkadaşları dediğimizde tabii ki altmış sekiz başkaldırısının, özgürlüklerin arayışının ve Türkiye'nin aynasıdır diye düşünüyorum. Deniz Gezmiş dediğim zaman, Deniz Gezmiş dediğimiz zaman bağımsızlık düşünüyorum. Anti-emperyalizm düşünüyorum ve Türkiye halklarının mücadelesini düşünüyorum.
Hı hı.
Onlardan bize bugün miras kalan bu mücadeledir.
Evet. Bugüne dair bir e, hazırlık var galiba. Bir de ondan bahsedelim. Nedir?
Evet, bugün saat on sekizde e, idamın kırk üçüncü yıl dönümünde Candan Parkı'nda e, toplanıp Çınar'da bir basın açıklamasıyla e, bugünü anacağız. Deniz Gezmişleri anacağız.
Evet. Tabii e, ülkemizde bazı zaman dilimleri, bazı isimler var ki e, halk arasında çok fazla konuşulmuyor, dillendirilmiyor. Hatta kamuya açık alanlarda da pek fazla özel bir etkinlik düzenlenmediği müddetçe e, konu edilmiyor. E, onun için isterseniz bir hafızaları yoklayalım. Deniz Gezmiş'i, Yusuf Aslan'ı, Hüseyin İnan'ı, bu e, tarihe isimlerini yazan olay nedir onu bir hatırlatalım.
Şimdi e, Deniz Gezmiş altmış sekiz kuşağının simgesel ismidir. E, nedir altmış sekiz dönemi? Özellikle Avrupa'da gençlik hareketlerinin e, had safhada olduğu, dünya konjonktüründe e, ulusal kurtuluş mücadelelerinin başladığı, e, Vietnam e, Savaşı'nın <coughs> e, geldiği doruk noktası itibariyle bütün dünyada anti-emperyalizm rüzgarlarının estiği bir dönem.
Hı hı.
Doğal olarak Türkiye'de bunun yansımaları e, söz konusudur. E, altmış ihtilalinden sonra Türkiye'deki e, gelişen kısmi de olsa altmış Anayasası'nın getirdiği e, Bir takım özgürlükler anlamında kısmi de olsa Türkiye'deki solun, Türkiye'deki devrimcilerin o dönemde altmış sekiz hareketiyle beraber Türkiye'nin özgürlüğüne, tabii ki Avrupa'daki altmış sekiz kuşağının birebir yansıması değil ama Türkiye'nin kendi sorunlarıyla, kendi özgür koşullarıyla ortaya çıkan sol bir dalganın, bağımsızlıkçı ve anti-emperyalist bir dalganın doruk olduğu bir dönemdir altmış sekiz kuşağı. Deniz Gezmiş de bu kuşağın e, simge isimlerinden e, biridir. E, neden simge isimlerinden biridir? Çünkü Deniz Gezmiş ve arkadaşları e, o dönem e, bütün mücadelenin içerisinde diğer devrimciler gibi e, ön planda olan ve liderlik eden, daha sonra da kendi örgütlerini kurup o örgütle e, mücadele eden bir isimdir. Deniz Gezmiş e, Türkiye'de sadece <laughs> sol kamuoyuna ya da solculara mahsus ya da onların e, sahiplendiği bir isim olmaktan da çıkmış bir isimdir. E, dünyada Che Guevara'nın e, durumu neyse bugün Türkiye'de de Deniz Gezmiş'in e, durumu odur. E, çok ilginçtir. E, kendi gözlemimden söyleyebilirim bunu, e, bu şekilde düşünmemin nedeni. Rahmetli kendi dayımın evinde ben e, Sarı Gemerek'te çevirmişler diye Deniz Gezmiş'e ilişkin yakılan bir ağıt vardır. Hı hı. Bu ağıtın kasetini hatta ilk onda dinlemişimdir ki e, siyasette filan e, ilgilenmeyen, Ankara'nın e, bir e, mahallesinde kapıcılık yapan e, dayımın evinde e, Deniz Gezmiş'e ilişkin ağıt e, onunla dinlemiştim. Neden kamuoyunda, neden halkta Deniz Gezmiş'in bir karşılığı o dönem özellikle, e, şimdiki genç kuşaklar belki bunu çok fazla kavrayamayabilir ya da bilemeyebilir, e, bir e, simge haline geldi. Sadece sol açısından değil, halk, gerçekten halkın simgesi haline geldi. Çünkü Osmanlı'dan beri devlete karşı, o yaşa padişahım mantığıyla devlete karşı bir e, isyan, bir baş kaldırı e, simgeleşmemişti o güne kadar. Mutlaka vardı tabii ki de ama Deniz Gezmiş'in nezdinde e, sıradan insanların, e, köyünde çiftçilik yapan insanların, fabrikasında çalışan insanların bir e, yaşadığı toplumda ezilmişliğine karşı bir isyanın simgesidir Deniz Gezmiş. Bu anlamda da toplumda çok geniş kesimlerin e, karşı bir karşılığı var e, o mücadelenin ve o simgenin. E, Deniz Gezmiş <coughs> tabii üniversite çağında e, özellikle altmış beşten sonra işte altmış sekiz olaylarının içerisinde hı hı. Türkiye'de e, bulunduğu İstanbul ağırlıklı üniversitede bu mücadelenin içerisine e, giriyor. Mücadelenin içerisinde birçok örgütlenmenin, birçok derneklerin içerisinde görev alıyor. Tabii onu simgeleştiren en büyük eylemlerinden İstanbul bazında altıncı Filo'nun, Amerikan altıncı Filosu'nun Türkiye <laughs> gelişindeki ortaya koyduğu tavırdır. Hı hı. Bunun dışında üniversite işgalinde, e, İstanbul Üniversitesi'nin işgalinde yine e, rektörlükle görüşen e, komitenin içerisinde e, yer alan e, bir e, birisidir. E, yine onların, Deniz Gezmişler'in yürüttüğü Samsun'dan Ankara'ya büyük yürüyüşü o dönemde yine büyük bir ses e, getiren e, eylemleridir. Dolayısıyla o dönem, yani altmış dokuz altmış sekiz dönemi, biz onların bir kuşak sonrasıyız. Biz <laughs> yetmiş sekiz dönemi gençleri, kişileriyiz.
Evet.
Böyle bir mücadelenin içerisinde. Bu mücadele içerisinde o zaman Türkiye e, Milli Gençlik Teşkilatı'nın içerisinde oldu, T M B'nin içerisinde oldu. Daha sonra o örgütlenme sağ kesimlerin eline geçtiğinde hı hı. Deniz Gezmiş ve arkadaşları Devrimci Öğrenci Birliği, D Ö P e, diye bir e, demokratik bir örgüt kurarak hı hı. E, mücadelelerini, demokratik mücadelelerini e, yürüttüler. Tabii bu mücadele, altmış sekiz kuşağının mücadelesi e, sadece üniversitelerle sınırlı kalan bir mücadele olmadı. O dönem e, köylü e, işgalleri, köy fındık, tütün mitingleri, işçilerin fabrikalardaki toplumsal muhalefetin gelişmesinde hem D Ö P hem Dev Genç içerisindeki bütün devrimciler e, bu mücadelenin içerisinde gittiler. Karadeniz'den Ege'ye kadar birçok <laughs> yerde e, halkın farklı kesimlerinin, ezilen kesimlerinin mücadelesinin içerisinde yer aldılar. Onları örgütlediler. E, onları içerisinde e, bu mücadeleyi bir üst noktaya taşıma için e, bir e, kavganın içerisine girdiler. Tabii bu dönemin en büyük e, özelliği bağımsızlıktı. Yani Türkiye'nin hiçbir emperyalist ülkeye e, bağımlı olmadan kendi ayaklarının üstünde dura, durabilecek bir ülke olmanın, e, bağımsız bir ülke olmanın mücadelesini verdiler. altmış sekizin en büyük özelliği bağımsız, tam bağımsız bir Türkiye ve emperyalizme karşı olan e, mücadele. Deniz Gezmişler'in ve o dönemin e, mücadelesini sürdüren bütün devrimcilerin ortak hemen hemen özelliği e, buydu. Bunun üzerinde e, yükseldi. E tabii e, toplumsal muhalefet geliştikçe e, hakim sınıflar, o zamanın iktidarları da e, şeyin e, dediği gibi artık bu anayasa bu topluma bol e, geliyor tabiri, o zamanın e, cumhurbaşkanlarından birisinin söylediği gibi. Bu toplumsal muhalefetin önüne gelişmesi, e, engellemesi gerekiyorlardı. İşte onun önündeki süreçte on iki Mart süreci oldu. on iki Mart'a e, gelirken e, Deniz Gezmiş olsun, Mahir Çayan olsun, İbrahim Kaypakkaya olsun, o, o altmış sekiz kuşağının e, önde gelen liderleridir bunlar. E, kendi örgütlerini e, kurarak, Türkiye'de artık bu işlerin bu şekilde gitmeyeceğini görerek e, farklı örgütlenmeler içerisine girdiler. Deniz Gezmiş de kendi arkadaşlarıyla, e, Hüseyin Yusuf'la birlikte ve diğer arkadaşlarıyla birlikte Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nu kurmuştur. T H K O örgütünü kurmuştur ve bu örgütün de lideridir aynı zamanda. <coughs> on iki Mart'a varılan dönemde de on iki Mart muhtırasına karşı da diğer örgütlerle beraber, diğer devrimci gruplarla beraber bu mücadeleyi sürdürmeye devam etmişlerdir. E tabi junta gelmiştir, on iki Mart cuntası.
Evet.
<laughs> E, yapılacak iş toplumsal muhalefeti bastırmak, bunun için de bunun öncülerini ortadan kaldırabilmek. Ama öldürerek, ama e, cezaevine atarak. Deniz Gezmişler de aranır pozisyona düştüğünde Sivas Gemerek'te en son yakalanmıştır. Orada bile elinde silah varken, jandarmalar kendisini kuşatmışken hiçbir zaman jandarmanın üstüne ateş etmemiştir. Havaya ateş etmiştir. Kendi ifadelerinde, kendi anlatımında bu, bu geçer bu ifadeler. Ee, orada yakalanmıştır. Yakalandıktan sonra tabii işte mahkeme süreci başlıyor. Hı hı. E, mahkeme sürecinde e, devleti yıkmak, yüz kırk altıya bir o zaman idam cezası var. Devleti yıkmak e, maddesinden idam e, cezasına çarptırılıyor Deniz, Hüseyin ve Yusuf. Şimdi Deniz Gezmiş yakalandığı zaman e, İçişleri Bakanı'nın karşısına çıkıyor. Yeşil parkasıyla, botlarıyla. Bakan e, şu pejmürdü kılıklı adam Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu'nun kahramanıymış diye küçümsüyor.
Hı hı.
Beğenemedin mi diyor Deniz Gezmiş. Tabii kahramanıyım diyor. Ben bu halkın kahramanıyım diyor. Nereye gidiyorsun diye soruyor bakan. O da devrime diye yanıtlıyor. Aradan yıllar geçti. Bugünlere geldik. O yeşil parkalı yerini şişman ve bıyıklılar aldı bugün. Haşmetlerin karşısında önlerini ilikleyerek duruyorlar. Ama serüvenci olan, devrimci olan, bu halkın mücadelesini hiçbir çıkar gözetmeden sürdüren Deniz Gezmiş ve arkadaşları da bizim kalplerimizde kaldı hep. Çünkü o haklı. Deniz Gezmiş davasında haklıydı ve o haklılığı, o mücadeleyi ondan sonraki nesiller bugüne kadar hep taşıdı ve taşımaya da devam ediyor. Bakın altmış beş öncesinde Türkiye'de Deniz isminde bir istatistik yapabilmiş olsaydık, Deniz isminde çocuklara konulan Deniz ismi kaç kişi vardı? Denizlerin idamından sonra, denizlerin mücadelesinden sonra Türkiye'de çocuklarına Deniz ismi koyan kaç kişi var? Bu Deniz Gezmiş'e olan toplumun hiçbir şey yapamazsa bile çocuklarına Deniz Gezmiş'in ismini verdi ve veriyor. Bu bile bizim için çok büyük bir gösterge diye düşünüyorum.
Evet. Peki şimdi kısa dönemlerle görüyoruz ki siz de mesela seksen dönemini ağır yaşamış isimlerden bir, bir tanesisiniz. Darbe dönemlerinde özellikle Türk Gençlik Hareketi'ne bir sekte vurulmaya çalışıldığını görüyoruz. Bunun sebebi nedir? Bir de merak ettiğim konu şu, burayı biraz ayrıştıralım isterseniz. Ee, bir dönem hatta Türkiye'de yakın dönemde bunun tartışmaları da oldu. Türkiye'de acaba bir eksen kayması mı yaşanıyor? Rejimle ilgili sorunlar mı var? Rejim mi değiştirilmeye çalışılıyor denildi vesaire. Ee, yüzünü batıdan doğuya döndü denildi. Eleştiriler e, bu yöndeydi özetle. Ee, Türk gençliğin batıyla bir sorunu var mı? Bunun temeli bu mu? Yani orada mesela özellikle altıncı filoya karşı o dönemde Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının gösterdiği tepki var, eylemler var. Ee, bunun gibi eylemler zaman zaman ülkede e, kendini gösteriyor büyük boyutta. Batı'yla mı sorunu? Burada emperyalizm derken onu biraz açar mısınız?
Şimdi e, <coughs> e, Türk gençliği, yani tek başına Türk gençliği değil tabii ama büyük çoğunluğu Türk gençliğinin de içinde olduğu. Tabii evet, e, Türkiye'deki sosyalist ya da Türkiye'deki devrimci potansiyelin, muhalefetin, siyasal örgütlenmelerin e, tırnak içerisinde Batı diye tabir edilen ama esasında emperyalizm olarak bildiğimiz e, o yapıyla tabii ki sorunu var.
İsimlendirildiği için ben kısa geçtim. Evet, buyurun. Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Yani Deniz Gezmişler de o dönemde anti-emperyalizm üzerinden tam bağımsız bir Türkiye şiarıyla mücadele ederken tabii Batı'nın e, kurumsal bir kimliğine, şuna buna değil, esas itibariyle emperyalizmle bir derdi var.
Hı hı.
altmış sekizde de emperyalistlerle bir derdimiz vardı. yetmiş sekizde de emperyalistlerle bir derdimiz var. Bugün de emperyalistlerle bir derdimiz var. Yani bugün daha çok küreselleşme denilen olay aslında emperyalizmdir. Yani emperyalizm kavramını artık bugün pek fazla farklı kesimler kullanmamaya özellikle çalışıyor.
Hı hı.
Küreselleşme deniyor buna. Aslında küreselleşmenin karşıtı emperyalizmdir. Nedir emperyalizm? E, kapitalizmin gelişme süreciyle bağlantılı bir olay. bin dokuz yüzlere kadar kapitalizm kendi iç dinamiğiyle gelişiyor. Devrimci bir, e, ilerici bir yapıya sahip. Çünkü üretim aletlerini, üretim güçlerini geliştire, geliştiriyor vesaire. Hı hı. Daha sonra e, bin dokuz yüzlerden sonra artık eski sömürgeci yapı tamamen emperyalist bir yapıya dönüşüyor. Yani o günün özellikle tabii Amerika ikinci geri planlarda, İngiltere, Fransa, yani Avrupa'daki hı hı. büyük emperyalist ülkelerin bütün dünyayı sömürgeleştirilmesi durumu söz konusu. E, Türkiye'de bunlardan farklı bir gelişim şehir, seyri izlemiyor. Her ne kadar Kurtuluş Savaşı'ndan geçmiş bir ülke olmuş olsak da siyasal anlamda kısa dönemde bir e, göreceli bağımsızlığı kazanmış olsak da ekonomik olarak biz yine Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Ee, özellikle bin dokuz yüz ellilerden sonra tamamen Batı ekonomisine, yani emperyalizme teslim olmuş bir ülkeyiz. İşte bin dokuz yüz, e, Kore Savaşı'na bu nedenle girdik. E, NATO'ya girelim, e, işte bu ekonomi güçlü ekonomilerin şeyine girelim diye bunlardan gördük. O günden bu yana Türkiye zaten e, sömürge bir ülke. Ha, sömürgenin biçimleri değişmiştir, yapısı değişmiştir, ilişkileri değişmiştir. Bunlar ince ayrıntılardır, farklıdır. Ama özü itibariyle bağımsız bir ülke değiliz. Ekonomik anlamda kendi ayaklarımızın üzerine duran bir ülke değiliz. Ha, küreselleşme artık hiçbir ülke kendi ayağında durmaz vesaire. İşin başka bir tarafı. Ee, biz başka ülkelerle ticari ilişkiler yaparız ederiz ama bağımsız olduğumuz noktasını yaparız. Biz kendi üretimimizi yaparız, biz kendi ekonomimizi kurarız, kendi güçlülüğümüzü kurarız. Yine ticaret yaparız, yine başka bir şeyler yaparız. Ama biz siyasal anlamda ve ekonomiye bağlı olarak siyasal anlamda başka ülkelerin e, emirlerini yerine getirmeyen bağımsız bir ülke oluruz. Dolayısıyla Deniz Gezmişlerin o bağımsız, tam bağımsızlık mücadelesi ve şiarı o günden bugüne sürüyor. Biçimsel değişmeler vardır vesaire, şunlar bunlar vardır ama özü itibarıyla bu sürüyor. <coughs> Ve bugünün gençliğinin de tamamen emperyalizme karşı bir tavrı söz konusudur. En azından sol kesimin bu söz konusudur. E, farklı kesimlerin farklı nedenlerle tavırları da söz konusu olabilir. Tabii e, tek başına anti-emperyalist olmak bir şeye de yetmiyor. Özellikle ülkenin kendi bu sorunlarını çözebilmek vesairesini çözebilmek için tam baş, tek başına anti-emperyalist olmak da e, yetmiyor.
Evet, şimdi tam bu noktada e, bir kavram kargaşası yaşandığı için aslında ben bu soruyu yöneltme ihtiyacı duydum. Daha da doğrusu algı yanıklı, yanılmasını ayıklamak istiyorum. Yani bir taraftan Batı'ya özenirken, Batı toplumlarına özenirken, e, oraya hedef edinmişken diğer taraftan da e, Batı'nın dayatmasına karşı bir mücadele içinde özellikle gençlik. E, buradaki bu e, kavram kargaşasını ayıklamak için böyle bir soru yönelttim. Niyetim o. Onu biraz daha açalım isterseniz. Mesela şimdi gençler, hiç unutmam, e, rejideki arkadaşlarımızın dillendirdiği bir unsurdur, dikkat çeken. Evet, tam bağımsız Türkiye diyor arkadaşlar. Slogan atıyorlar, yürüyorlar, eylem yapıyorlar. Ama bakıyoruz ki tam bağımsız Türkiye'ye götürecek en önemli unsurlardan biri yerli üretimi dikkate almıyorlar. Hepsi Amerikanvari giyinmişler. Ee, ne tükettiklerinin farkında değiller. Ee, yabancı sermayenin e, yabancı sermayeye katkı sağlayıp onun ürünleriyle eyleme gidiyorlar diye bir eleştiri getiriyorlar. Bu yani <coughs> burada bir e, karşı olunan bir bilinç var, bir dayatma var. Ancak bu bilincin ne kadar gençlik farkında?
Şimdi e, bu tamamen bir demagoji tabii. Bu <clears throat> hakim sınıfların e, Emperyalizme karşı olan, bağımsızlık isteyen, halkın mücadelesini sürdüren gençlere biçimsel anlamda da, demagojik anlamda, anlamda e, yıllardır e, söylenen bir e, adeta şehir efsanesi. Yani İbrahim Tatlıses'in bir, bir geleceğim.
E, yabancı malı tüketirken yani eylem yapabilir miyiz yabancı sermayeye karşı?
Yani İbrahim Tatlıses'in söylediği bir laf vardır. Oxford'da şey Urfa'da Oxford var da biz de okum, biz mi okumadık diye.
Biz mi okumadık diye.
Şimdi Türkiye'de e, üretim, yani kendi üretimi, e, uluslararası tekellere bağlı olmayan kendi üretimi oldu da biz mi kullanmadık?
Evet. Hı hı. E, Tavas kotu üretiliyor, giymiyor gençler ama Amerikan kotunu tercih ediyorlar.
Örnek, örnek bir <coughs> Tavas Tavas kotu gidiyor Amerikan firmasına, Amerikan firması senin ülkene geri gönderiyor, kendi markasıyla gönderiyor.
Etiketleyip, evet.
Evet, ya şimdi bunları e, özellikle tekstil kenti olan Denizli'de hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
E, biz e, Denizli'de kendi markamızı üretip satabiliyor muyuz? Satamıyoruz. Avrupa'daki bir ulusal firmanın, uluslararası firmanın e, ürününü burada yapıyorsun, gönderiyorsun. Senin ürettiğin malı kendi markasını koyuyor, geri sana satıyor. Hı hı. Kendi arkadaşlarımız bu matbaalarda çalışan ya da tekstilde çalışan arkadaşlarımız zaten bunu her gün yaşıyoruz, her gün biliyoruz.
Evet.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. <clears throat> Yani Türkiye, ha bir de şu var. Yani sistemin, kapitalist sistemin içerisinde hı hı. bir sosyalist sistem mi kurduk da biz sosyalizm şeyle de biz orada üretimi almıyoruz da bunu alıyoruz. Böyle bir şey yok yani. E, elbette ki toplumda satılan ihtiyaç. Şunlara tabii ki dikkat edilebilir. Bir daha bir örnek daha vereyim. Örneğin mesela işte İtalya'da Türkiye'ye karşı bir olay oluyor. Hemen millet bir dökülüyor sokaklara. İtalyan mallarını boykot edelim filan. Ama bir bakıyorsunuz İtalyan mallarını boykot ettiğiniz zaman ortada mal kalmıyor. Ne yiyeceksin, ne içeceksin, ne giyeceksin. E şimdi Türkiye e, kendi patates patatesi ithal ediyoruz. Patates ithal eden bir ülke haline ge- geldiğimiz noktasında ya siz Amerikan kotu mu giyiyorsunuz diye soru sormak e, yani anlaşılır bir şeydir böyle bir şey. Patatesi ithal ediyoruz. Kendimiz üretiyorduk. Buğdayı kendimiz üretiyorduk. İhracat yapıyorduk. Şimdi ithal ediyoruz. Yani tarımımızdan, ekonomimizden, her şeyimizden dışa bağımlı hale gelmişiz. Hiçbir şey doğru dürüst üretemiyoruz. Bütün tohumları İsrail'den alıyoruz.
Şimdi her şeyin alternatifini bulamayız ama alternatifi olan üründe de yerli üretime, üreticiye destek olma gibi bir mantaliteyle hareket etmesi gerekmez mi?
Şimdi hayır, şöyle bir şey. Şimdi şöyle bir şey. Hayır, ş- gerekir, mutlaka gerekir.
Bu fikriyatı savunan bir insanın.
Yani insanlar insanlar mutlaka alırken yerli bir şeyler alsın. Ona itirazım yok. O konuda da bir bilinç gelişsin. Ona da itirazım yok. Ama çözüm bu değil. Çünkü e, sen burada bir şey yapıyorsun üç lira, öteki adam iPhone'u yapıyor, bütün dünyaya satıyor. Sorun burada yatıyor.
Hı hı.
Yani seni iPhone'larla, şunlarla bunlarla teslim alıyor. Sadece gençliği değil, Türkiye'yi teslim alıyor. Hı hı. Bakın bugün herkesin elinde, evine ekmek götüremeyenin elinde bile üç bin liralık, iki bin liralık lüks cep telefonları var.
Lüks cep telefonları.
Sadece kıstas olarak söylüyorum. Hı hı. Neyin ürünü bu?
Neyin ürünü? Tamamen tüketim toplumu haline getirilmiş olmamızın ürünü. Hı hı. Sabah akşam beynimize reklamlarıyla, şuyla, buyla girip aman bunu alın, aman bu daha iyi, aman bu daha iyi. Tamamen bir, ya aldığımız bir malın bizim ihtiyacımız mı değil mi sizi tartışmadan aa yeni bir versiyon çıkmış hemen alayım, geçeyim, alayım, geçeyim. Tam bir tüketim toplumu. Bu ne? Bu da kapitalist toplum. E kapitalist toplum ama senin kapitalizmin, senin ülkendeki kapitalizm kendine has bir kapitalizm değil ki. O da uluslararası tekellere bağlı olan bir kapitalizm. Dolayısıyla ekonomideki bağımsızlığın yok ise siyasal bağımsızlığın da yok. Siyasal iktidarlar, iktidarda kim olursa olsun, siyasal iktidarlar istediği kadar bağımsızlık nutuk çeksin bana ya da topluma. Hı hı. Ama ekonomik bağımsızlığınız yoksa siyasal bağımsızlığınız da olmaz. Size bir serbestlik tanır, o serbestliğin ötesine bir adım attığınızda dur der. Bugün yaşıyoruz biz bunları. Yani bugünkü siyasal iktidarda özellikle uluslararası <coughs> ilişkilerde iktidarların yaşıyoruz. Tabii bunlar birebir bir ilişki değildir, e, karmaşık ilişkidir ama bunun sonuçlarını hepimiz toplumsal yaşamda bir şekliyle görüyoruz. Dolayısıyla şu e, propaganda benim açımdan geçersiz <laughs> bir propaganda. Yani e, ekmek var orada ama sen bu ekmeği ye, yeme demek gibi bir şey. Biz kendi üretimimizi, halkın kendi kuracağı ekonomideki yaratacağı değerleri ortaya koymadıktan sonra, yani bu sistem değişmedikten sonra, kapitalizm değişmedikten sonra e, bunun mümkünatı yok zaten.
Evet. Konuşmaya devam edeceğiz. Kısa bir ara vereceğiz. Gençliği konuşacağız tabii burada. Çünkü gençlik e, hakikaten yakın tarihimize baktığımızda çok önemli olayların mihenk taşı niteliğinde. Gençliğin dönem dönem tavan yapan, yükselen e, tepkisi ya da gençlik hareketinin e, ne istediği, onu konuşmaya devam edeceğiz. seksen darbesini görmüş ve o darbeden de oldukça etkilenmiş bir isim. Bugün aktif siyasetin içinde ve e, Deniz Gezmiş'i ve arkadaşlarını konuşuyoruz, anıyoruz. Lütfen bizden ayrılmayın.